Herkese merhaba. Server birden ben geldim. Sarsılmış ülkenin derinlerinde giriyoruz şimdi. Burası volkan bölgesinde. Eserden volkan için, volkan bölgesi için saldırıyı artırmanız lazım. Onun haricinde burada iyileştirme bastırma diyor. İyileştirme bastırma yani iki tane halle buraya girdiğiniz zaman veya üç tane hal veya dört tane hal şifacı ile buraya girdiğiniz zaman e, basılan şifayı yüzde kırk azaltıyor. Tek hal girdiğiniz zaman da bosslarda yüzde on oranında düşürüyor. Yani çift hal bastığınızda yüzde altmış hal basarsınız. Tek halle yüzde doksan. Artısı avantajı bu. Şimdi hemen bir tane atak bulalım. beş yüz doksan. Sen gel. Hemen seriden girelim. Evet, burayı seriden bitireceğiz. Deminki el saymıyormuş, bunu saydı. Savunma build'iyle girdim. Tanklık yapacağım şu anda. Savunma build'im bu şekilde. Yeteneklerim değiştirmedim. Normalde savunmaya almam lazım. Burası bir sola, kalanı sağa vermem lazım. Burayı, burayı da sarsılmaz siper. Şuraya da dönüm noktası koymam lazım. Ama onunla uğraşmıyorum. Melomon'u da bıçak tası yapmam lazım. Şu anda gücüm yerinde olduğu için, gücüm iyi olduğu için hiç değiştirmekle uğraşmıyorum şu an. Zaten ben bu karakteri saldırı odaklı oynamaya çalışıyorum. Eserde artırdığım yerler genelde saldırı, savunma değil. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Şimdiki arkadaşlarımız kesiyorlar. iki, iki M, altı M, iki M. Çok hasar vuruyor mu bu ya? bir nokta bir M vurmuş. Şuradan halimiz, şifacımız ne yapmış? beş M. Oo, güzel basıyor. Güzel can basıyor. Ben de savunma iyi. Bakalım kaç dakikada kesecekler bunu. Aslında işi biraz hızlandırabilirim. Biraz bekleyelim.
elli üç. Savunma bolidine devam ediyoruz. iki bin tane var. Pinek olarak kaya kullanıyorum. Gayet güzel. Şimdi yüzde kırka kadar düşürmüşler arkadaşlarımız. Yüzde, e, kaça düştüğünde değiştireyim bunu. Yüzde on beşe falan düştüğünde şu, e, bir deneme yapacağım. Deneme derken şöyle, benim her zaman kullandığım bir şey var. Onu da şöyle anlatayım. Takımla oyuna girdiniz. Takımınızın hasarı yetmiyor. Takımınızın hasarının yetmediği yerlerde siz tankken hasar çıkabiliyorsunuz. Bunun için de bir tane beceriyi değiştirmeniz yetiyor. Şimdi on beşe on yedi bayrak ve kalkanı bırakıyorsunuz kışkırtmanın yerine. Yer çatlağını alıyorsunuz. Artık savunma yaparken aynı zamanda hasar da vurmaya başlıyorsunuz. Hem savunma hem de saldırıya destek oluyoruz şu anda. Saldırının yetmediği yerlerde bu şekilde yapabilirsiniz. Ama bunu da yapmayın. <laughs> Çünkü buradaki boss kışkırtma istiyor. Bu sadece bir taktik. Ben yapıyorum, siz de yapabilirsiniz. Gücünüz yetiyorsa yapabilirsiniz. Herkese iyi oyunlar.